Değerli arkadaşlar merhaba. Bir anda Türk dizi sektörünün en yüce zirvesine yükselen ve aynı hızla dibi gören Mehmet Akif Alakurt hakkında tuhaf ama kesinlikle bilmeniz gereken beş bilgiyi sizlere sunuyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Mehmet Akif Alakurt yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ordu'da hayata gözlerini açmıştır. Bilmeniz gereken ilk bilgi karizmatik oyuncunun aslen Gürcü kökenli bir babanın oğlu olmasıdır. İkinci önemli saydığımız bilgi, yakışıklı oyuncunun iki bin bir yılında Best Model of Turkey yarışmasında zirvede yer almış ve aynı yıl Best Model of the World yarışmasında zirvenin ortağı olmuştur. Okey Prezervatif reklamında rol alarak yeteneğini ortaya çıkarmıştır. Üçüncü bilmeniz gereken bilgi ise, oyunculuğu bırakmasının asıl sebebi Adanalı dizisi olmuştur. Dizide canlandırdığı Maraz Ali rolü ile oyunculukta zirveye çıkmış ve aynı dizi ile oyunculukta sona gelmiştir. Dördüncü bilgi ise kendisinin de itiraf ettiği gibi ilk ve gerçek aşkı Cansu Dere ile yaşamıştır. Bilmeniz gereken en önemli bilgi ise son halinden de görüldüğü gibi ünlü oyuncunun yeniden setlere döneceği bir gerçek. Peki sizler Mehmet Akif Alakurt hakkında hangi bilgiye daha çok şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.